Ağaç ettin beni burada. Yağmur yağacak gibi bir yerlerde yağıyor sanki. Hem niye biz böyle gizli aşıklar gibi buluşuyoruz? Adam akıllı bir kafede oturabilirdik. Betül'ün kulağına gider diye mi korkuyorsun?
Kızım sen beni niye arayıp duruyorsun ya? Çiftlikte ben babamın evini yaptırıyordum, burası yakın diye geldim. Ben evli barklı adamım. Öyle zıpırt arayıp durma beni. Yani bundan sonra baş başa buluşma olmaz.
Öf Yaman. Yemeyeceğim seni. Ne alakası var evli olmanla? Merak etme, yemeyeceğim seni. Karına sağ salim göndereceğim. Herkese oyun oynuyorum. Çok sıkıldım. Biraz kendim olmak istiyorum. Bir tek senin yanında kendim olabiliyorum. Bir tek yaşadığımı, var olduğumu hissettiren sen varsın. Lisedeyken de buraya gelirdik. Okuldan kaçıp. Böyle suyu izleyip hayaller kurardık. Hatırladın mı?
Nasıl olacak Hande bu işler ya? Hı? Yine başa döndük.
Öyle olacak Yaman. Ben her kaybolduğumda senin yanına koşacağım. Sen benim kahrımı çekeceksin. Ben hastaneye geldiğin gece anladım zaten. Biz böyle böyle yaşlanacağız seninle. Benim bir parçam hep sana ait.
Ben senin yedek lastiğin değilim Hande. Betül'ü de üzmek istemiyorum.
Ben de istemiyorum. Biz Betül'ü üzecek bir şey yapmıyoruz şu anda. Dostuz biz artık. Sen onu seçtin, beni reddettin zaten. Bir kadın başka ne ister ki? Keşke Betül bu buluşmalarımızı yanlış anlamasa. Biz de ortalık yerde buluşabilsek. Ama kıskanır biliyorum. Ferit de kıskanır.
Ee Hande? İşe yaradı mı? Şu hafıza kaybı oyunun. Ferit ne diyor bu işe? Oynuyor mu o da?
Beni üzmemek için rol yapıyor o da. Ama beni üzmek istemediğine göre hala değer veriyor demektir. Az önce haberlerini aldım. Ayşe ile Ferit boşanmış. Ayşe Ferit aşkı bitti. Hande Yaman aşkı da bitti sayılır. Artık geriye Hande ile Ferit kaldı.
Yine kendi canını acıtacak bir oyun oynuyorsun ya. Daha ne kadar dayanacak kalbin? Hı? Kızım bak yine aynı duvara toslayacaksın.
O gün var ya, Hande kalbini inşaatın tepesinden attı. Yere çakıldı. Tuz buz oldu Hande'nin kalbi.
Kalp Yarası A T V'de.